Bugün 30 Ağustos. Bize aydınlık bir ülke bırakan, emperyalistlere karşı savaşan, bağımsız, özgür bir ülke yaratan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımıza Kadıköy'den bir selam. Festivalleri yasaklanan, her yerde yasakla karşılaşan, bugün üniversite kapılarında yurt arayan gençler, Kadıköy'e hoş geldiniz. Herkesin eşit olduğu, ötekileştirilmediği, hakkın, hukukun, adaletin egemen olduğu bir ülke yaratabilmek için daha çok Kadıköy demiştim. Umarım Türkiye'de de bunu hep beraber başarırız. Bugün biberine gazına, copuna sopasına eyvallah diyen dumanla beraber. Ben sözü bitiriyorum. Sahneyi gerçek sahiplerine, halktan yana olan, emekten yana olan, sizlerden yana olan Duman'a bırakıyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Çekinmeden ve korkmadan.